Güvenliğiniz ve keyfiniz için aradığınız her şey İda Hamak'ta.
Tüm yaşam ve çalışma alanlarına yönelik dilediğiniz renk ve ebatta güvenlik ağlarıyla inşaat çalışanlarının, sizin ve sevdiklerinizin hayatı güvencede.
Ayrıca her bütçeye ve zevke uygun beşik, salıncak, koltuk, hamak ve hamak ipi imalatıyla İda Hamak Altınoluk'ta.
Ayrıntılı bilgi için üç yüz doksan altı seksen bir sekseni arayabilir veya w w w nokta hamakçı on nokta com'u tıklayabilirsiniz.
Önceki gün Marmara Adası Derinkoy'da sarp bir alanda kıyıya vurmuş olarak bulunan cesedin yapılan otopsi sonrasında ve D N A testinin ardından İstanbul Kumburgaz'da kaybolan gençlerden Serdar Demir olduğu tespit edildi. Erdek Kaymakamı İsmail Kaygısız, kayıp gençleri denizde arama faaliyetlerinin ilçede bulunan beş jandarma ekibi tarafından yürütüldüğünü açıkladı. Kaymakam Kaygısız, Marmara Adası'nda bir cesedin bulunmasının ardından arama tarama faaliyetlerinin Erdek, Marmara Adası ve Bandırma ilçelerinde hızlandırıldığını belirtti. Kaygısız, arama faaliyetlerinin Kapıdağ Yarımadası'nın kuzey bölümünde yüz kilometrelik bir bölgede devam ettiğini, o civarda bulunan bütün muhtarlara haber verildiğini ifade etti. Başbakanlık Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı Balıkesir İl Müdürlüğü tarafından Bandırma, Erdek ve Marmara Kaymakamlıklarına yazı gönderilerek kıyı şeridinin üç saatte bir taranarak bilgi verilmesinin istendiği öğrenildi.